Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Egi Losol ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Bizlerdeyiz.
Son dönemlerin en trend uygulaması, en çok kullanılan yöntem de diyebiliriz.
Aynen öyle, evet. En çok sevilen uygulama, aynen öyle.
Kırışıklıkların giderilmesi için de. İlk soruyla başlıyorum. Botoks nedir?
Botoks halk arasında yılan zehri olarak bilinen bir ilaçtır. Aslında bir bakteriden elde edilen bir üründür bu. 1970 yıllarında Clostridium botulinum adında bir bakteriden 7 tane nörotoksin elde edildi. Bunlardan tip A ve tip B'si, yani sadece 2 tanesi biz hani insanlar için kullanım için uygundur.
Peki botoksu artık herkes severek kullanıyor.
Evet.
Tabii bir kısımda çok hoşlanmıyor ama botoks sadece güzellik için mi kullanılıyor? Kullanım alanları nelerdir?
Botoks aslında hem koruyucu tedavisi hem aslında hani düzeltici bir tedavi diyebiliriz. Botoksu biz daha çok mesela yüz şekillendirmede kullanabiliyoruz. İşte kırışıklıkların açılmasında kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Bazen işte mesela migren tedavisinde bile kullanabiliyoruz.
Evet.
Mesela işte masseter botoksu yapıyoruz. Onlar da ne yapıyor? Daha ince, daha oval, daha feminen bir yüz görüntüsü oluşturmak için de kullanabiliriz. Ve en önemlisi de terleme tedavisinde de kullanabiliyoruz. Biliyorsunuz kırışıklık ne yapıyor? Biz hani her gün işte aktif yaptığımız mimik hareketlerinden dolayı ne yapıyor? Zaman içinde ciltteki o yerlerde katlantılar ortaya çıkmaya başlıyor. Ve biz bunu 25-30 yaşlarında çok fazla görmüyoruz ama özellikle 25 yaşından sonra, 30'undan sonra biz artık ne yapıyoruz? Orada ince çizgiler oturmaya başladığında artık botoks zamanı gelmiş demektir. Biz eskiden ne yapardık? İşte 30'undan sonra botoks yapalım derdik. Ama artık bugün koruyucu tedavi olduğunu da öğrendikten sonra 18 yaş üstü neredeyse herkese botoks yapar hale geldik. Dolayısıyla biz bazen ayrıca şey yapıyoruz. Mesela gülme çizgilerini bir düzeltebiliyoruz. Mesela gummy smile biliyorsunuz, hani böyle diş eti gülümsemesi, onları düzeltebiliyoruz.
Evet.
Bazen burun kanatları çok geniş insanlarda burun kanatlarını daraltmak için kullanabiliyoruz. Mesela kişi çok gülümsüyordur, burun ucu düşüyordur. Burun ucunun düşmesini de önlemek için de botoksu kullanabiliyoruz. Ve en sevdiğimiz uygulamalardan biri bazen göz altına, göz dibine yapabiliyoruz. Onlarda da ne yapıyor? Alt göz kapaklarına rimel sürerken daha güzel görünsün diye onu da yapabiliyoruz. Yani bu işin bir sürü hilesi var. Bir de ayrıca ne yapıyor? Kaş uçlarını biraz daha yüksekte tutmak için. Mesela örnek veriyorum, göz kapakları biraz düşüktür. Göz kapak düşüklüğünü de düzeltmek için yapabiliyoruz. Bazen mesela tek tarafta yüz felci olmuştur kişide. Bir tarafta kaşlarını oynatamıyordur. O zaman diğer tarafa eşitlemek amaçlı da bu botoksu kullanabiliyoruz. Yani bizim için yani botoks her alanda kullanabildiğimiz bir uygulama.
Hı hı.
En hani bazı off the record kullanım şekli var. Mesela ne yapıyor? Rosacea. Gül hastalığında o kızarıklığı azaltmak için kullanabiliyoruz. Bazen saçlı derisi çok yağlıdır kişinin. Yüzü çok yağlıdır. Onları azaltmak için de biz botoksu özel sulandırma şekliyle beraber kullanıp onları düzeltebiliyoruz. Mesela örnek veriyorum akne hastalarında. Aknelerde mesela sürekli non-stop küçük küçük yani papilla milium dediğimiz akneler olanlarda da biz ne yapıyoruz? Botoks kullanabiliyoruz. Ya da bazı milyarya yani ter beziyle ilgili problem olanlarda da ne yapıyoruz? Gene botoks kullanabiliyoruz. Yani botoksun bir sürü kullanım çeşitleri var. İlk biliyorsunuz botoks zaten biliyorsunuz ilk servikal distoni. Yani bir tarafı hani boyun yani tutulma problemi olanlarda kullanmıştı.
Evet.
Onda bayağı bir güzel sonuçlar aldığını görünce artık estetikte bayağı bayağı bir kullanmaya başladık yani.
Peki hocam işlem süresine kadar nasıl uygulanır? Bunlarla ilgili bilgi verirseniz.
Şimdi işlem süremiz genellikle işte 10-15 dakika gibi çok kısa bir sürede işte istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Aslında oldukça konforlu bir işlemdir. Hani sonuçta bir iğneyle yaptığımız için istemesek mi ufak tefek bir minik bir acınız olabilir ama bu zaten bir 5-10 dakika içinde kayboluyor zaten. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Özellikle etki etmek istediğimiz kas gruplarına biz bunu mikro enjeksiyonlar şeklinde yapıyoruz. Dolayısıyla hani çok oldukça konforlu bir uygulamadır. İstediğiniz görüntüye zaten hani uyguladıktan sonra ilk bir hafta 10 günden sonra botoks yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Ve ilk defa botoks yaptıran kişilerde ne yapıyor? 4 ile 6 ay gibi süre bu uzun süre gidebiliyor. Ama biliyorsunuz uygulama yaptıktan sonra ilk 3. aydan itibaren ne yapıyor? Büyük kas gruplarında etki geriye dönmeye başlar. 4. aydan itibaren küçük kas gruplarda etkilenmeye başlıyor ve 6. aya geldiğinde zaten çoğu hastada botoksun etkisi kayboluyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Ortalama 4 ile 6 ayda bir bunları yapabiliyoruz. Ha şöyle bir şey anlatayım. Bu yüz botoks için anlatmıştım. Eğer biz maseter yaptıysak, eğer biz terlemeyi azaltmak için yaptıysak, diş sıkma, aynen öyle.
Maseter diş sıkma için söylediniz değil mi?
Biz hani diş sıkma tedavisi. Bazen işte diyorsunuz hani diş sıkmaya bağlı olarak burada erkeksi bir hani şey küçük çıkıntılı çene oluyor. Onları biz yumuşatmak için daha oval bir kadınsı yüz, aynen öyle, maskülen yüzü daha feminen yüze çevirmek için biz bunu yapabiliyoruz.
Maskülen yüzden uzaklaşmak için.
Koltuk altı botokslarında ne yapıyoruz? Biz yaptığımız yerlerde ne yapıyoruz? %90'a varan oranda biz terlemeyi azaltabiliyoruz. Ve tekrarlayan uygulamalar yaptığımızda biz bu uygulama aralıklarını 12-18 aya kadar hani geciktirebiliyoruz. Dolayısıyla oldukça uygun biz.
Avuç içinde ayak tabanında da kullanıyorsunuz.
Avuç içinde de ayak tabanında hani terleme dediğimiz yerler biliyorsunuz. Avuç içinde en fazla oluyor, ayak tabanında fazla olabiliyor. Yüzden de bahsetmiştim, saçlı deriden de bahsetmiştim, migren için de bahsetmiştim ve hani koltuk altı terlemelerde de ne yapıyoruz? Bunu biz rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Peki botoks güvenli midir? Böyle oluşabilecek bir komplikasyonlar olabiliyor mu?
Şimdi botoks oldukça güvenlidir. İşte biliyorsunuz ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı bir uygulama. Bütün dünyada da öyle. 70'e yakın ülkelerde kullanılıyor ve sayısı çalışması yapılan bir uygulama yöntemi. Ve biz özellikle sadece az önce anlattığım gibi etki etmek istediğimiz kas gruplarına yaptığımız için ne yapıyor? Sistemik dolaşıma çok katılan bir şey değil. Dolayısıyla ne? Bir de zaten ömrü 4 ile 6 ay gibi bir süre olduğu için ne yapıyor? Uzun vadede bir komplikasyon oluşmasını beklemiyoruz. Ancak işte biliyorsunuz şu anda piyasada çok fazla sahte botokstan bahsediliyor. Dolayısıyla eğer bir hani yanlışlıkla hani sahte botoksa denk geldiyse ya da uygun olmayan bir yerlerde yapıldıysa ne?
Maalesef.
Botulizm görme ihtimalimiz var. Burada ne yapıyor? Eğer kişide istemeyen bir ses kısıklığı oluşuyorsa, kaslarda güçsüzlük oluşmaya başlarsa, işte grip benzeri semptomlar olursa, şiddetli baş ağrısı vesaire olursa, nefes darlığı gibi problem olursa acaba botulizm mi diye o açıdan mutlaka bir uzmana görmesi lazım. Ve bazı durumlarda hani o kadar ciddi olabiliyor ki hani hayatı tehdit eden bir durumlar ortaya çıkar. O zaman acil tıbbi müdahale alması gerekir. Yani öyle bir durum olmadığı takdirde botoks ve uzman ellerde yapıldığında gayet güvenli bir uygulamadır.
Yani güvenli bir yer, güvenli bir el, sıkıntı yaşamayız.
Güvenli bir yer şart zaten. Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Peki hocam ben size gelip botoks yaptırmak istiyorum ama hiç yüzüm ve mimiklerim değişmesin istiyorum.
Hı hı. Evet.
Ama kırışıklarım da gitsin istiyorum. Mümkün mü?
Bu tabii ki mümkündür çünkü hani botokstaki temel amaç nedir? Bizim oradaki yüz hatları bozmak değil. Bizim yaptığımız mimik hareketini yumuşatmak, daha güzel, daha estetik bir görüntü kavuşturmak olduğu için sizin yüz hatlarınız kesinlikle değişmiyor. Ha bazen mesela yanlış uygulama yapılmış olabilir ya da overdose, yani daha fazla doz yapılmış olabilir. O zaman maske surat ortaya çıkar. Yani bu tarz yanlış uygulama olmadığı sürece bizim yüzümüzün şekli asla değişmez.
Peki ifade kaybı yapar mı hiç? Doğru bile yapılmış olsa.
İfade kaybı evet, az önceki dediğim gibi overdose'u yaptık, daha fazla şey yaptık. O zaman ifade kaybına yol açabilir. Ona da bazen hani biliyorsunuz hani bu şaşırma ifadesi oluyor. Onlardan ne bazı belli hani bir takım kaslara yanlış bloke ettiğine bağlı olarak ortaya çıkabilir. Dolayısıyla ifade kaybı yaptıysa bu kesinlikle yanlış uygulamadır. Dolayısıyla ifade, hani doğru bir şekilde anatomi hakim olan bir hekim, bir uzman yaparsa orada herhangi bir ifade kaybına yol açmıyor.
Hocam peki siz bahsettiniz 18 yaşından itibaren yaptırabiliyoruz.
Evet.
Yani bunu 50 yaşına kadar, 60 yaşına kadar yaptırabilir mi danışanımız? Ya da botoksu kaç defa yapabiliriz?
Şimdi şöyle, aynen öyle. Yani bunun kesin bir sayısı yok. Kişi istediği sürece, doktor kontrolünde olduğu sürece, uzman kontrolünde olduğu sürece istediği kadar yapılabilir. Yalnız şöyle bir durum var. Son zamanlarda sürekli botoks yaptırmaya bağlı ilerleyen zamanda hafif bir antikor gelişimi olabiliyor. Dolayısıyla işte eskiden beri botoks yaptırıyordum ama artık son zamanlarda çok fazla tutmamaya başladı. Olabilir mi? Olabilir. Bu kişide otoimmün hastalık olabilir. Otoantikorlar gelişmiş olabilir. O zaman biz ne yapıyoruz? Başka bir botoks çeşidiyle, yani daha doğrusu işte Dysport olur, başka bir şey olur, başka bir botulinum toksin çeşidiyle switch off yaparak bu süreyi uzatmasını sağlayabiliriz. Yani dolayısıyla uzman ellerde, güvenli bir yerlerde, doğru ürünle yapıldığı zaman hani bunun kesin bir sayısı yoktur. Yani istediği kadar yaptırabilir. Ha şöyle bir şey var. Mesela biz az önce anlattım ya. İlk hani botoks yapıldıktan sonra 4 ile 6 ayda bir ilk botoks 4 ile 6 ay kadar sürer. İlerleyen zamanlarda süreler biraz daha kısalabilir demiştik. O zaman hani biz bazı hastalarda ne yapıyor? Biz bunu yaptıkça oradaki artık mimik kaslarımız zayıflamış oluyor. Ve ince çizgilerimiz düzelmeye başlamış oluyor. Dolayısıyla süreler de uzamak mümkün. Dolayısıyla ben 4 ile 6 ayda bir düzenli olarak botoks yaptırdıktan sonra ilerleyen zamanlarda 7 ayda, 8 ayda, 9 aya kadar geciktirebiliyoruz bu hastalığı.
Evet. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Toplumumuzda böyle bir algı var.
Evet.
Sizden duymak istiyorum bir de. Şimdi botoks, düzenli botoks yapıldıktan sonra botoks yapmaktan vazgeçtim. Eskisinden daha kötü olunur diye bir düşünce var. Gerçekten böyle bir şey var mı? Eskisinden daha mı kötü bir hal alır yoksa başladığı gibi mi kalır?
Şimdi şöyle bir şey, bu hani bu sorunun cevabı kesinlikle net olarak hayır. Çünkü hani biz hani dedik ya botoksu uyguladık, senin kaslarını bir miktar zayıflattık, zaten biraz daha ince çizgileri düzelttik.
Evet.
Kasların o halde küçülmüş halde kalıyor zaten. Bu yüzden biz botoks, evet artık botoks yaptırmayı bıraktım dediğinde o bırakıldığı halde o zamandan itibaren yaşlanan çizgileri görmeye başlarsın. Yoksa öbür türlü ben yaptım, bıraktım, eskisine dönüp daha kötü oldum diye öyle bir şey, durum söz konusu değil.
Başladığınızdan daha iyi durumda olacaktır.
Daha iyi halde yani artı birden başlayarak devam ediyorsun.
Bunu özellikle belirtelim o zaman.
Aynen öyle. Onu
Evet.
Tarlayı bir kere sulamış gibi oluyoruz o zaman.
söylüyorum. <laughs> Aynen öyle yani biraz da öyle.
Öyle de diyebiliriz.
Evet.
Çok çok teşekkürler değerli bilgileriniz için.
Rica ederim.
Ağzınıza
Ağzınıza
Teşekkür ederim.
sağlık.
sağlık.
Sağ olun.
8'de Sağlık'ta bugün değerli doktorumuz dermatoloji uzmanı Doktor Egi Losol'la botoksla ilgili çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.